Şimdi G20 zirvesi Japonya'da toplandı. Dünyanın patronları, liderler anlamında en azından orada Trump, Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan da dahil olmak üzere. Şimdi Türkiye'nin devasa sorunları da var. Tabii böyle hamaset gibi geliyor insanlara bazen bu sorunlardan bahsetmek. Fakat seçmen bu sorunları, yani Amerika'yla, Suriye'yle, <coughs> Avrupa'yla, işte Doğu Akdeniz'de büyük bir kaynak savaşı patlak vermek üzere, hatta patladı diyebiliriz ama her an bir çatışma bile olabilir Akdeniz'de. Yani bu sorunların biriktiği bir dönemde İstanbul Belediyesi üzerinden Cumhurbaşkanlığı sistemini ya da AK Parti iktidarını alaşağı etme çalışmalarında bir işbirliği söz konusu olabilir mi?
Yani bunun cevabını bulmak için 15 Temmuz'a gitmek lazım. 15 Temmuz'un arkasında kim olduğu sorusunu aptala sorsanız cevabını verir herhalde. NATO, Amerika Birleşik Devletleri. Hatta unutanlar için şöyle bir örnek vereyim. Daha doğrusu bir hatırlatmada bulunayım.
Evet.
Darbenin ilk saatlerinde Cem Küçük bu konularda dikkatlidir. Amerika'dan gelen açıklamalarda bir general şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri diktatöryeye karşı harekete geçti diye bir açıklama yapmış darbenin ilk saatlerinde. İkinci açıklama şuydu. Tam hatırlamaya çalışıyorum. Taraflara itidal diliyoruz önerisinde bulunuyoruz. Yani darbecilerle hükümete itidal çağrısı yapıyoruz demişti. Ne zamana kadar? Kendisini minnetle, saygıyla anıyorum. Kara Kuvvetleri Komutanıydı sanırım Ümit Dündar.
Evet.
Genelkurmay 2. Başkanıydı.
Evet. Ne zaman ki çıktı hükümet, Birinci
Birinci Ordu Komutanıydı.
Birinci Ordu Komutanıydı
Ordu Komutanı. Evet.
Şimdi ikinci Ordu, evet.
15 Temmuz'da.
Genelkurmay 2. Başkanı, sonra Kara Kuvvetleri
Evet, ne zaman
Evet.
Komutanı oldu.
ki çıktı darbecilerin karşısındayım, devletimin yanındayım dedi. Amerika'dan hemen ters cevaplar gelmeye başladı. Darbeyi kınıyoruz diye. Çünkü Cumhuriyet tarihine baktığınızda ne zaman Birinci Ordu Komutanlığı darbe olmuşsa başrolde oynamış. İlk defa bir darbede Birinci Ordu Komutanlığı darbecilerin karşısında yer aldı. Şimdi bu minvalde ben birkaç yerde bunu konuştum. İstanbul'da biz büyük şehirlerde HDP'nin de içinde olduğu bir noktada Millet İttifakı'nın kazanması bu ülke için bir beka sorunudur dedik. Ben mahşere kadar bu görüşüme devam edeceğim. Bir beka sorunumuz var. Şu örnekle yola çıkalım. Geçen burada mı söyledim bilmiyorum. 15 Temmuz'da darbeye karşı İstanbul'da direnişin en büyük sembolü belediyelerdi.
Evet.
Esenyurt Belediyesi'ydi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önündeki o süs havuzundan abdest alıp şehadete koşan insanlardı ve bütün belediyeler ağır araçlarını yolları kapatarak darbecilerin dışarı çıkmasını engelledi. Ben ekran başındaki kardeşlerime şu soruyu sorayım ki yazılarımda da bunu sordum. Bugün İstanbul'da, Türkiye genelinde yeni bir darbe kalkışması olursa Esenyurt Belediyesi bütün iş araçlarıyla, iş makinalarıyla yolları kapatır mı? Ben emin değilim.
Evet.
Çünkü o günün şartlarında sokağa çıkan vatandaşlara sulh içinde evlerinize dönün diyen bir belediye başkanımız vardı. Bugün İstanbul'u yönetiyor. Artı yine şu hatırlatmayı yapayım. O dönemde darbeye tiyatro diyen ve caddelerinden geçen tankları alkışlayan CHP'liler vardı. İftira atmıyoruz, karalama yapmıyoruz. Bütün bunlar Türkiye'nin gözü önünde yaşandı. Hani YouTube kanalına girseniz, internete girseniz bütün görüntülerini görürsünüz.
Duruyor hepsi.
Şimdi bu ortamda İstanbul'un AK Parti'nin İstanbul'u kaybetmesi Amerika'da çok fazla ses getirdi. Sanırım Ekrem İmamoğlu bu Amanpour muydu?
Christian Amanpour.
Evet. Onunla yaptığı yayını izleyen arkadaşlar lütfen sorulan soruları ve sorulan sorularda Recep Tayyip Erdoğan vurgusunun nasıl yapıldığına bir özellikle kulak kesilsinler. Sanırım o yayını izlediklerinde bu seçimlerin İstanbul'un kaybedilmesinin Amerika için niye bu kadar önemli olduğunu ya da Türkiye'ye böyle hasmane duygularla saldıran devletlerin niye bu kadar İstanbul seçimlerinden umutlu olduklarını eminim soracaklardır ve sorularının cevabını da sizin sorduğunuz sorunun cevabını da bulacaklardır.
Evet. Şimdi tabii dedim ya Cem, hani bunları konuştuğumuz zaman hamaset gibi görünüyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Ekrem İmamoğlu açık ara bir farkla belediye başkanlığını kazandı. Bu milletin, İstanbul'un bir tercihi olarak ortaya çıktı.
Bu arada seni de tebrik etmek lazım Latif Şimşek. Şundan dolayı Arada bir araya giriyorum, belki kızıyorsunuz, kusura bakmayın.
Yok canım, yok, estağfurullah.
Rica ederim.
Ben yayının başında Ekrem İmamoğlu'nun kazanması, Ekrem İmamoğlu'nun bu ekranda defalarca tebrik edilmesi falan, başka kanallarda bunu bulamazsın. Eğer AK Parti kazansaydı bunu Halk TV'de ya da başka bir kanalda bulamazdık. Bizim bu anlamda da Ekrem İmamoğlu'nu yok sayan kanallarımız var.
Evet.
Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Ekrem İmamoğlu'nu sürekli ekranda tutarak bu topluma gerçek yüzü neyse onu göstermek lazım. Yani yok sayarak bu iş bir neticeye ulaşmaz.
Şimdi tabii bu Ekrem İmamoğlu'nun projenin bir parçası olması Ekrem İmamoğlu'nun kötü niyetli olduğunu falan da göstermez. Ama eğer bir proje ise bu projeyi kimlerin sahneye koyduğunu bulmak lazım ya da deşifre etmek lazım diye düşünüyorum. Ekrem İmamoğlu kazandı ama ortada şöyle bir gerçek var. Türkiye'nin Batı'dan ve Amerika'dan uzaklaşıp Rusya'ya, Doğu'ya yaklaşmaya başladığı bir dönem.
Hı hı.
Yani geçmişe doğru sen de tarihi bilirsin. Bir göz attığın zaman, yani 27 Mayıs'ta Adnan Menderes döneminde de bu böyle olmuş. Süleyman Demirel'in Batı'dan uzaklaşıp Rusya'ya yeşil ışık yaktığında da darbeler olmuş. İşte 12 Mart aynı şekilde İskenderun Demir Çelik fabrikalarının Rusya'ya verilmesi gibi.
Evet.
Bunu uzatabilirsin. Özal da aynı şekilde Doğu'ya yakınlaşmaya başladığında şüpheli bir şekilde hayatını kaybetmiş. Şimdi Türkiye'de Rusya'ya S-400'ler üzerinden özellikle Rusya'yla bir teması var. İşte Çin'le yakınlaşmaya çalışıyor. Cumhurbaşkanı bizi Şangay Beşlisi'ne alın diyor. Ve Batı'nın böyle bir dönemde Türkiye'yi sarmaladığını görüyoruz.
Evet.
İstanbul gibi Türkiye nüfusunun 1/4'ünü barındıran ve Türkiye'nin genelini etkileyecek bir seçimlere dışarıdan o ya da bu şekilde müdahale olmadığını düşünmek doğru mu?
Yani şimdi Amerika'daki seçimlere demokratlar rahat kazanacağını düşünüyorlardı. Hillary Clinton kaybedince Putin'i suçladılar. Yani seçime elektronik olarak müdahale ettiğini ve Trump'a kazandırdığını düşündüler ama buna dair bir delil bulunamadı. Çok da halkın iradesine yansımadı. Şimdi bu İmamoğlu projeydi, şöyleydi, böyleydi dense bile, böyle şeyler söylense bile neticede halk oy veriyor.
Evet.
Yani sen şimdi AK Parti olarak 17 yıldır bütün seçimleri kazanıyorsun.
Sağ iktidarlar 1950'den beri, 46'dan beri bütün seçimleri kazanıyor. Arada bir Demirel'in 70'lerdeki 77'de bir kazandığı seçim var. 89'da SHP'li belediyelerin kazandığı seçim var. Onun dışında hep genelde sağ iktidarlar ülkeyi seçimleri kazandı. Şimdi bu adamlar proje yapmayı 2009'da da düşünmüşlerdir. 2004'te de.
Hı hı.
Ama siz de bunu bozarsınız. Yani Amerika şunu yapıyor, Avrupa bunu yapıyor. Yapıyor doğru. Hakikaten yapıyor. Yani işte Deutsche Welle aracılığıyla yapıyor. BBC Türkçe ile yapıyor. Independent Türkçe ile yapıyor. Algı yapıyor. Ama senin de büyük bir medya gücün var. Sen de bunları iyi kullan. Yani bana bunları yapıyor diyerek ben sızlanmayı, ağlamayı hiç ki benim tarzım değildir. Bunu kabul etmiyorum. Yani şimdi Ekrem Bey diyelim ki Amerika hakikaten Ekrem Bey kazansın ister. Ama bundan daha doğal bir şey olabilir mi? Yani Erdoğan dış politikada büyük hamleler yapıyor. Suriye meselesinde Batı'ya res çekiyor. S-400 alıp makas değişikliğine gidip kardeşim benim istediğim silahı bana vermiyorsun. F-35'e dayatma getiriyorsun. Senatodan karar çıkartıyorsun. Yok Halkbank'ta Türkiye'nin en haklı olduğu İran ticareti konusunda haksız yere bizim adamımızı Mehmet Hakan Atilla yargılıyorsun, içeri atıyorsun, hapis veriyorsun. Ben Rusya ile iş yaparım. Türkiye bu işlerin hepsinde haklı. Dolayısıyla Amerika tabii ki İmamoğlu destekleyecektir. Ama halkı o ikna etmiyor. Şimdi FETÖ'nün de Amerika ile ilişkisi bariz. Ama bu kadar Fethullahçı Amerika ikna etmedi. Fethullah Gülen ikna etti. Yani 500 bin Fethullahçı varsa şimdi bunu biz Batı'ya kızalım, Amerika'ya kızalım ama bir şey yapacak gücümüz var mı?
Evet.
Yani şimdi ben Almanya'ya ne diyeceğim? Buradan eleştiriyorum. Sen de eleştiriyorsun, Süleyman da eleştiriyor. Ama halk şimdi oradaki işte algıyı bizim bozup yani AK Parti'yi destekleyen insanlar olarak AK Parti'ye oy verilmesini sağlamamız lazım.
O gücümüz yok işte. Bir UET'de var, o da şey yani pasif.
İşte evet ama medya gücümüzle medyayı da iyi kullanamadık. Şimdi yani eğer 54'e 45 ise bu 9 puan fark varsa burada hakikaten öz eleştiri yapmak lazım. Yani efendim şimdi diyorlar ki hani bunu şimdi Batı'ya da şöyle bağlayacağım.
Evet.
CHP'liler 70 yıldır seçim kazanamıyor da bu kadar kendini eleştirmiyor diyorlar. Arkadaş CHP işte bu akılsızlıkları yaptığı için 70 yıldır iktidar değil. CHP öz eleştiri yapmadığı için böyle. CHP 2004'te seçim kaybediyor, millete aptal diyor. 2007'de seçim kaybediyor, Tayyip Bey 47 almış, işte göbeğini kaşıyan ayı diyor. Makarnaya kömürü 2011'e öyle diyor.
Ve Cem, CHP bu eleştirileri yaptığı için iktidara geldi İstanbul'da.
Referandumlara böyle diyor. Evet işte bunlara...
Tamam, son dönemde bu eleştirileri yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu yerin dibine soktular.
Evet.
Şurada yanlış, burada yanlış yapıyoruz diye.
Ama bak 70 yıldır 1946'dan 2018'e kadar bu eleştirileri hiç yapmadı. Halkı hep küçümsedi, kelle alınmadı, korundu, suç millete atıldı. Millet küçümsendi, millet adamdan sayılmadı ve millet de CHP'yi hep bu şey yaptı, bozdu. Ama şimdi bir yıldır doğru hakikaten bak bir yıldır CHP bazı şeyleri doğru yapıyor. Mesela nedir? Mesela ben CHP'yi de bazı konularda hiç anlayamıyorum ya. Geçen senedeki başkanlık seçimlerinde biliyorsun Kemal Bey'in derdi Abdullah Gül'ü aday yapmaktı. Şimdi hakikaten şimdi ülkede başkan olacak birinin Türkiye'nin en geniş kesimi olan sağ muhafazakarlardan oy alması lazım. Şimdi Gül böyle biriydi. Mesela bence geçen sene Sayın Gül aday olsaydı Tayyip Bey seçimi kazanacaktı ama ikinci turda. Seçim ilk turda bitmezdi. Şimdi ne yaptı? Muharrem İnce'lerle, Aykut Erdoğdu'larla, Özgür Özel'lerle, yani sol isimlerle, daha doğrusu Kemalist Atatürkçü isimlerle bu iş olmaz. Bak ben iddia ediyorum, Alevi kardeşlerimizle, Kürt kardeşlerimizin de geneli, yani her istisnalar kaideyi bozmaz, tek partiden ve tek parti anlayışını hep çekmişlerdir. Eski Türkiye'den de çekti. Alevi kardeşlerimiz 90'larda çekti. Kürt kardeşlerimiz çekti. Yani eski devletin bazı üyelerinin ceberut uygulamalarından çekti. Şimdi bu insanlar şikayetçi bilmem ne. Nedir? CHP adayı hiçbir zaman Türkiye'de seçim kazanamaz. Yani Tayyip Bey sol bir adayla yarıştığında hepsini ezer geçer. Ama Tayyip Bey sağ bir aday zorlayabilir. Şimdi Ali Babacan o yüzden bir miktar tehlike demeyeyim de yani bir böyle riziko teşkil ediyor. Şimdi sen bu eleştirileri yapmazsan, CHP gibi olursan, yani millet aptal, akılsız, yalancıya oy veriyor filan dediğin an kaybetmişsin demektir. Ya bunu demeyeceksin. Diyeceksin ki ben bir yerde hak yaptım. Ha Tayyip Bey Allah'tan böyle biri değil. Tayyip Bey millete küsülmez. Millet yanlış yapmaz. Yani hani milleti anlayacağız. Hep bu şeydi. Ben AK Parti Genel Merkezi'nin de bu merkezde olduğunu düşünüyorum. Bazıları böyle olmayabilir. O açıdan da
Millete küsülmez de millette küstürülmemeli ama, değil mi?
küstürülme tabii. Yani anlama. Yani bak ne diyorum?
Yani şu anda millet küsüyor, onu bilelim de.
Evet.
Evet.
AK Parti bak ben iddia ediyorum bak.
İşte milletin niye küstüğünü iyi tespit etmek lazım.
Hani Almanya'ya şöyle. Şimdi AK Parti bana rağmen MHP ile beraber %52-53 aldı. Bunun 43'ü AK Parti'nindir, 45'i AK Parti'nindir, 10'u MHP'nindir, 5'i o ayrı. Ama AK Parti, MHP, Cumhur İttifakı her şeye rağmen 53 aldı. Bu çok büyük ve çok iyi bir oydur. Anadolu hala AK Parti'dedir. Yani Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Ege'nin, Akdeniz'in bu tarafları.
Cem Küçük berbat dediğimiz, kaybetti dediğimiz oy oranı kemiği sıyrıldığında, eti sıyrıldığında %45'tir. Bu çok değerlidir.
45. Evet.
Eskiden AK Parti bu oyla iktidara geliyordu.
Evet.
Süleyman 43 de olsa, 44 de olsa büyük oydur. Ha bak
Tabii o Ekrem İmamoğlu'nun oylarının <coughs> içinde şunu unutmayın arkadaşlar. Bakın %8-9 veya en kötü %7 gibi bir HDP oyu var.
6. Ha evet onun var.
Bakın İyi Parti oyu var. %7-8 İyi Parti oyu var bu oyların içinde.
Vara.
Ve son Öcalan çıkışıyla, o mektup olayıyla bana göre seçimi en çok etkileyen hatalardan biri o.
Evet.
Çok.
Oradan giden belki %2, 3'lük, 4'lük bir MHP oyu var.
Evet. Mesela şey de öyle. Yani AK Parti her halükarda en kötü bak 43-44 diyelim en kötü. Gene bu oyu bak bu ekonomideki bazı sıkıntılara rağmen bu oyu alıyor. Bak bu arada AK Parti Trakya'da oyunu artırdı. Bak Edirne'de 44-40'a geldi.
Az daha çalışılsaymış veya bir şey olsa.
Çünkü orada HDP'li isimler meclis üyesi yazıldı. Oradaki milliyetçi insanlar
Bir de şey,
Evet.
tepki gösterdi.
Demirtaş cezaevinde Edirne'de yattığı için HDP'ler gelip gidince halkta da galiba bir şey olmuş. Trakya, Kırklareli, Tekirdağ orada.
Tepki oluştu.
Mesela Zonguldak, Giresun alındı. Buralar bak 2-3 dönemdir CHP'deydi. Doğru adaylarla buralar alındı. Ha, Kırşehir, Ardahan verildi ama alındı.
Evet.
Yani neticede İzmir haricinde Türkiye'deki seçmen ben CHP'yi değiştirmem, ben AK Parti'yi değiştirmem diye bir şey yok. Herkesi değiştirir. İşte Giresun, Zonguldak'ta değiştirdi. Trakya'da AK Parti yaklaştı. Ama Kırşehir'de, Ardahan'da da AK Parti'yi CHP'ye verdi. Yani bunlar olur. AK Parti bence burada her şeye rağmen oyu çok iyi. Bir miktar bu işi kaybettiği büyük şehirlere gidip ve o sandıkları inceleyip nerede az oy çıktıysa halkı dinlerse, yani siz bize niye oy tercih etmediniz? Biz sizde nasıl bir acaba hata yaptık da küstürdük de bu oyu almadık derse 2023'te işi çok kolay olur. Ama CHP gibi hiç öz eleştiri yapmayalım, hiçbir şey yapmayalım dersen CHP 70 yıldır iktidar değil. AK Parti böyle bir parti, yani sağ muhafazakar gelenek böyle.
Peki burada heyecanını kaybetmiş AK Parti teşkilatları var mıdır? Yani bu teşkilatlarda yeni heyecanlarla gerçekten hizmet aşkıyla yanıp tutuşanları getirmek, değiştirmek doğru bir seçim olur mu?
Şimdi burada bak şu
Şimdi çünkü metal yorgunluğundan bahsediyor Sayın Cumhurbaşkanı sık sık.
Kimseyi harcamadan bir nöbet değişimi yapılması lazım.
Yani
Kimseyi harcamadan.
ya şimdi onu Tayyip Bey zaten kolay kolay arkadaşlarını, dostlarını harcayan biri değil. Yani dava arkadaşlarını da en iyi kararı o verecektir.
evet.
Ben ama şunu da görüyorum. Mesela Türkiye'de şimdi mesela Konya'daki, Kayseri'deki sağ muhafazakar, yani AK Parti oy verenle İzmir'deki, Trakya'daki aynı kişi değil. İşte bu Amerika'da da böyledir. Mesela Teksas'taki, Kuzey Karolina'daki muhafazakarla New York'taki muhafazakar aynı değildir. Mesela Kuzey Karolina'da daha orta kesim, çiftçilik işiyle uğraşanlar sağ muhafazakardır ama New York'ta bankacılar mesela muhafazakardır. Şimdi muhafazakar profili de farklı. Şimdi Kayseri'deki bir adayı, Konya'daki bir adamı İzmir'de bu olmaz. Yani İzmir daha rahat bir yer. Bunu hep söylüyorum. Oraya mesela Nihat Zeybekçi çok kıymetli bir isim. Çok da hizmetleri oldu bu ülkeye. Ama hani İzmir'de bu olmuyor. Yani işte 37 oluyor. Belki oraya daha uygun biri. Yani İzmir muhafazakarı diyeyim ben ona.
Evet.
Öyle biri bulunursa, öyle bir aday bulursa bence AK Parti daha iyi oy alır. Veya Trakya'da da
Aslında orada da çok çarpıcı bir örnek var bak. Nihat Zeybekçi ismini severim ben ama
Cem tamamlasın istersen sana hemen geçeyim.
mesela öyle şey vereyim.
Yani
Yani şöyle bir de o ittifak, yani o tür adaylarda bence Muğla'da, Aydın'da hani bunlara bakılabilir. Şimdi Karslı mesela şimdi Esenyurt'ta Süleyman dedi ki işte 400 bin Karslı var dedi. Şimdi zaten nüfusu 800 bin mi?
1 milyon.
1 milyonsa en çok da Karslıysa şimdi öyle bir şey yapılabilir. Mesela AK Parti Zeytinburnu'nda Giresunlar çoktur. Yani de AK Parti oraya Giresunlu birini koyar. İşte ne bileyim başka bir yerde Erzincanlı çoktur, onu koyar. Hani bu yapılabilir. Ama şunu da söyleyeyim.
Demin sen örnek verdin. Mesela 2014'te AK Parti İstanbul'u 48-41 ile 42 ile aldı. Şimdi orada arada HDP mesela CHP'yi desteklese gene zorlardı CHP. Yani o şey, ama bu ittifak işini de AK Parti getirdi.
Evet.
Yani onlar da AK Parti MHP ile büyük birlikle bunu yapınca onlar da kendi arasında bunu yaptı. Hani bu işte onlar da bir bileşendir dememek lazım. Tayyip Erdoğan'ın nefreti ya da Tayyip Erdoğan'ın hoşnutsuzluğu muhaliflerde fazla.
Peki.
Dolayısıyla bunların iyi toparlandığında AK Parti'nin 2023'te işinin böyle çok zor olduğunu düşünenler değil. Çünkü muhalefet onlara bakarsan Tayyip Bey gitti, AK Parti bitti. Yok öyle bir şey yani.
Evet. Şimdi Süleyman, millet bir de şunu bekliyor. Yani tutarlılığı, kararlılığı istiyor. Bunun tek istisnası bence FETÖ. Mesela AK Parti işte kuruluşundan sonra 2003'ten sonra özellikle 2004'ten 2005'ten sonra FETÖ o zaman cemaatti adı. O dönemde AK Parti'nin Fethullahçılarla işbirliği yapmış olmasını millet çok fazla garipsemiyor. Şimdi CHP çok yükleniyor ama bir zamanlar şöyleydi böyle diye. Çünkü FETÖ'nün cemaat olduğu dönemde bütün millet onlara aldanmıştı. Bunu gördüğü için.
Yani destek %80 civarıydı.
Evet, yani Ecevit bile Milli Güvenlik Kurulu'nda bunları MGK üyelerine karşı savunabiliyordu. Ama onun dışında mesela PKK konusunda daha bir dik duruş bekliyor. Yani seçimden 3 gün önce gerçi onun açıklanması gerekir. Yani neden böyle bir şey oldu? O akademisyenin gidip Öcalan'la görüşmesi, o açıklamayı yapması, sanki AK Parti seçimde Öcalan'la işbirliği yapıyormuş gibi bir izlenim verilmesi. Yani bu kadar siyaset bilmezlik nedir bunun sebebi? Bunun belki bir gerekçesi, sebebi vardır ya da hiçbir alakası yoktur ama millet biraz da istikrar bekliyor. Yani böyle çok fazla sağa sola gitmeyi herhalde hoş karşılamıyor.
Latif Şimşek, şuradan başlayalım. AK Parti yerel seçimlerde dip nokta olarak %38'i gördü. O dönemde de AK Parti bitti denildi. Ama AK Parti ondan sonra geldi %41 aldı, 45 aldı, 47 aldı, 49 aldı. Cumhurbaşkanı %53'e kadar çıkardı bunu. Demek ki millet şunu gördü. Sen beni ikna ettiğin zaman, beni yok saymadığın zaman, beni önemsediğin zaman ve benimle beraber yürüdüğün zaman benim oyum senindir dedi. Bu dönemde bir önceki konuşmamda söyledim.
Evet.
AK Parti'nin siyasi hafızası yok oldu. 3 dönem kuralı gereği ya da başka nedenlerden dolayı siyasi hafızası yok oldu. Partinin tecrübeli isimleri, siyaset duayeni olan isimler kenara çekildi.
Bunların çoğu da 3 dönem kuralından dolayı oldu. Dolayısıyla gelen yeni isimler AK Parti'nin o geleneğini devam ettiremediler. İşte verdiğim Beyoğlu örneği, yani Genel Başkan Yardımcısı Beyoğlu'nun ilçe olduğunu bilmiyor. Aslında bu çok önemli bir şeydir. Bunun üzerine düşünmek lazım. İki, AK Parti bugüne kadar siyaseti domino eden partiydi. Gündemi o belirlerdi. Herkes onu konuşurdu ama bu dönem ipler bir şekilde elden kaçırıldı ve bütün Türkiye, bütün AK Partililer seçmeniyle beraber, siyasetçisiyle beraber İstanbul'da 3 ay öncesine kadar hiç bilinmeyen Ekrem İmamoğlu diye birini konuşmaya başladı. Bütün siyaset onun üzerine yıkıldı ve bu Ekrem İmamoğlu'nun işine çok yaradı. Yani Cumhurbaşkanı bile aslında hiç kimsenin böyle beklemediği şekilde ülkenin Cumhurbaşkanı bir ilin belediye başkanı hakkında konuşunca karşı tarafın popülaritesi arttı. Artı AK Parti'de birileri milletin adamını değil de kendi adamını getirdi. Çeşitli ilçelerde aday gösterdi. AK Partili bazı isimler millete yanlış yaptı.
İlçelerde başarı kazanıldı ama.
İlçelerde başarı kazanılmadı. Şöyle kazanılmadı. Eğer ilçelerde başarı kazanılmış olsaydı Binali Bey bugün başbakan, Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Bakın demin söyledim.
Bir önceki seçime göre mi başarısızlık var
Hayır,
Tabii ki, tabii ki.
ilçelerde?
39 ilçenin 25'ini aldı ya AK Parti.
Hayır, şundan dolayı söylüyorum. Bak şurada
MHP ile birlikte.
Bir tane MHP bir tane aldı.
MHP bir tane mi aldı? Evet.
şu hata yapıldı. İlçelerde adaylar kendilerine çalıştılar belli başlı ilçelerde ama seçimden önce benim ekran başındaki kardeşlerim bilir, gerekirse arşivini de çıkarırım. Ben Binali Bey'e de söyledim, kaybedeceksiniz. Neden? İstanbul, Esenyurt, Küçükçekmece, Sancaktepe ve Beyoğlu'nda düşen oylardan dolayı kaybedeceksiniz dedim. Şundan dolayı yanlış adaylar milletin adayları yerine kendi adamlarını anketlerden çıkarıp aday gösterenler şunu söyledi. Günah keçisi olarak Binali Bey'i gösterdiler. O böyle istedi. Kendi kadrosuyla çalışacak dediler ve Binali Bey'e karşı bir tepki oluşturdular. Bu bilinçli veya bilinçsiz, bunu bilmem. Ama burada ciddi anlamda bir kayıp, göz önünde gördüğümüz şey o.
Evet.
Büyük bir kayıp var. Şimdi 39 ilçenin 24'ü falan, ben bunları önemsemem. Yani bu ülkede hiçbirimizin hayal etmediği hizmetler gerçekleşti. Genç nesil bunu bilmez, 19-20 yaşındakiler bunu bilmez ama biz bir dönem uçağa binen insanların etrafında koştururduk. Ya uçak nasıl bir şey falan derdik. Bu çok eski bir şey değildi. Bu ülkede devasa hizmetler yapıldı. Bunun karşılığında bu hizmetlerin %99.9'unda parmağı olan Binali Yıldırım'ın İstanbul gibi bir yerde 13 bin oyla kazandı mı kaybetti mi pozisyonuna düşürülmemesi lazımdı.
Ama düşürüldü. Sonra tekrar yanlışlar yapıldı ve Binali Bey 800 bin oyla kaybetti. Bakın bugün yine yapılıyor. Bunun altını özellikle çizerek söyleyelim. Bugünkü yazımda da yazdım. Birkaç yazar da yazmış. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın büyük şehirlere bağlı şirketlerin müdürlerini, genel müdürlerini Büyükşehir Belediye Başkanı değil meclis üyeleri atar kararı Ekrem İmamoğlu'na hiç hak etmediği yeni bir mağduriyet kazandıracak.
Evet.
Bu yanlışlar üst üste koyduğunuzda 3600 deyin, yanlış adaylar deyin, KHK deyin, EYT mağdurları deyin. EYT mağdurlarına kim ne derse desin sabaha kadar konuşurum bunu. EYT mağdurlarına hakları verilmeliydi. Bitti. Çünkü geriye dönük kanun işletildi.
Evet.
EYT mağdurlarının hakkı da verilmeyince bütün bunları topladığınızda Türkiye genelinde ki bunların dörtte biri sanırım ya da beşte biri İstanbul'da yaşıyor. Bunları küstürdüğünüzde zaten 6-7 milyonluk bir seçmen kitlesi yapıyor. Siz bu hataları yaptığınızda dönüp adeta seçmene Allah'ını peygamberini seversen bana oy verme diyorsunuz. Buna rağmen seçmen geldi %45 oy verdi. Sayın Cumhurbaşkanı bu noktada şunu bütün inancımla ve samimiyetimle söylüyorum. 5 ayrı noktada şöyle küçük dokunuşlar yapsın, AK Parti bugün Ekrem İmamoğlu'nun aldığı oy oranına ulaşır. Çok basittir bu.
Evet.
Yeter ki bunu yapsın.
Ben burada başka bir konu
Şimdi